Bugün askere gidecek olan Umut kardeşimizin evindeyiz. Evet, askere uğurlayacağız. Umut, ne zaman askere uğurlayacağız?
Cuma günü, Cuma akşamı saat yedi buçukta.
Ne söylemek istersin şu anda?
Bütün sevenlerimi, Dedeler Köyü'nü benim asker uğurlamamda bekliyorum. Gelen gelemeyen herkes hakkını helal etsin.
Baba! Abi, abi. Vatan bana, anam sana emanet.
E, Keles Dedeler Köyü asker uğurlamasına geldik. E, yeğenim Umut Emre'yi uğurlayacağız. E, bugün de çay sohbetimizi gerçekleştirdik. Yarın da aynı şekilde. Cuma günü de saat onda Dökümhane'den asker uğurlaması olacak. Herkesi bekliyoruz.
Teşekkürler.
Maşallah. Bir alkış.
Bursa`nın dağ yöresinin adet ve geleneklerinden birisi olan asker ziyaretini gerçekleştirmekteyiz şu anda. Asker ziyaretine geldik ve bugün evinde çay sohbeti ve muhabbetini yaptıktan sonra Cuma günü uğurlamasını yapacağız inşallah. Bizde adetler böyle. Yani iki üç gün böyle devam ediyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar yani.
Teşekkür ederiz.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Güle güle gitsin, güle gelsin. Allah bizim için duruyor. Güle güle gitsin.
Oraya gelsin yani sonuçta hepsi bunlar var.
Vatani görevi yapmak için yola çıkan Umut kardeşimize de hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Oğlum şuna baksana.
Asker almıyor ki. Komutanım seni dinlemiyorlar galiba bunlar ya.
Bunlar dinlemiyor beni ya. Vallahi bile bu askerler biraz tehlikeli.
Bir ceza versek mi acaba? Bir ceza.
Asker! Dört elli! Sıra! On! Dört elli! Dört elli sıra ol. Hadi geç. Oğlum geçsene lan. Geç geç geç. Dört elli sıra ol. Dört elli. Hadi. Dört dört dört. Şöyle. Herkes enseye baksın şöyle enseye.
Enseni bak. Biz, biz bakamıyoruz oğlum, bir daha bakma.
Asker. Güzel istikamet ol. Asker. Nasılsınız? Sol. Sol. Duymadım. Sol. Asker. Nasılsınız? Sol. Olmadı. Bak arkadaşlar, bu arkadaşı öğreteceğiz.
E bu arkadaş askerin kendisi öğreniyor ya.
Ha. Asker. Selam. Dur. Bak şöyle, şöyle. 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 Selam. Dur. Sas duruş. Bak. Arkadaşlar, aramıza yeni bir arkadaşım katılıyor. Ne söylemek istersiniz? Asker yapmış. O hiçbir yapmıyor asker. Yapmadı.
Şimdi şınav, şınav çeken mi? Çeker. Marş ver. Nereden geldiğini almış. Evet. Tekmil verdiniz mi?
Verdik verdik.
Biliyor musun tekmil?
Bilmiyoruz da verdik verdik.
Sağ baştan. Tekmil ver.
Piyade Emre Bursa Emret Komutanım.
Hamdi Yalçın, emret komutanım. Ses gelmiyor.
Bu kadar abi, başka çıkmaz. Asker anca.
Piyade Er Mehmet Bal Emret Komutanım.
Eh, erkek.
Piyade Er Muhammed Emret Komutanım.
Selam yok.
Selam selam. Asker selam. Bir daha baştan baştan.
Bir daha mı?
Baştan.
Tamam. üç, iki, bir.
Selam vererek.
Piyade Er Muhammed Emret Komutanım.
Baştan.
Aferin asker.
Sağ ol. Sağ ol.
Sağ ol.
Ön taraf çök. Ön taraf çök.
Çök.
Devam et.
Bursa Tuğrul Batı Bursa Emredin Komutanım.
Aferin asker.
Sol.
Çök. Devam et.
Piyade Mehmet İş Bursa emredin komutanım.
Aferin asker.
Sol. Oğuz İlhan Bursa emret komutanım.
Aferin asker.
Sol.
İbrahim Serek Bursa emret komutanım.
Aferin asker. Tekrar. Tekrar.
İbrahim Serek Bursa emret komutanım.
Aferin asker. Çök.
Lan Bursa emret komutanım. Ramazan Gök Bursa emret komutanım.
Ses gelmiyor.
Ramazan Gök Bursa emret komutanım.
Aferin asker. Çök.
Emre Bolu Bursa emret komutanım.
Aferin asker. Çök.
Nurullah Çiçek Bursa komutanım. Emret komutanım.
İsmail Balı Bursa emredin komutanım.
Aferin asker. Çök.
Sağ ol.
Abdurrahman Diş Bursa emret komutanım.
Selam ver.
İsmail Balı emret komutanım. Bursa.
Selam ver. Selam. Dur. Öyle dur. Öyle. Yok yok.
Bursa İsmail emret komutanım.
Çök.
Sait Aslan Bursa emret komutanım. Mehmet Altık Bursa emret komutanım. Sinan Başay Bursa emret komutanım.
Tekmil ver, tekmil ver.
Tekmil ver asker.
Piyade Umut Emre Bursa emret komutanım.
Olmadı.
Piyade Umut Emre Bursa emret komutanım.
Olmadı.
Yüksek yüksek. Piyade Umut Emre Bursa emret komutanım.
Olmadı. Bir daha.
Yüksek.
Yüksek.
Piyade Umut Emre Bursa emret komutanım.
Selam olmadı. Söyle. Parmağı. Böyle geldi eline. Böyle. Ha.
Söyle.
Piyade Umut Emre Bursa Emret Komutanım.
Abdül asker.
Sol.
Çek. Şimdi
Bayrak sancak kanındandır.
Bayrak sancak kanındandır.
Atasının yanındadır.
Atasının yanındadır.
İkinci bölük aslanıdır.
İkinci bölük aslanıdır.
Devre devre gelir gider.
Devre devre gelir gider.
Ne gam kaldı ne de keder.
Ne gam kaldı ne de keder.
Eşkıya da yuva eşkıya.
Eşkıya da yuva eşkıya.
Alkış.
Baba! Abi. Vatan bana, anam sana emanet.
En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker.